Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dörtün mağaraların boss'unu yeneceğiz. Yani oyunu bitireceğiz. Az önce videoyu attım ama yanlış ses, ses kaydetmeye şeye başlıyoruz. Üzüm topumuza. Şurada boss. Şöyle merdivenden çıkalım. Allah şöyle. Şöyle direkt atladım. Bekleyelim atladı. Kafasına taş düştü. Şöyle genel canım. Şimdi üçüncü vuruşu yapacağım. Şurada bekle. Ay olmadı. Canım bir kaldı. Çok kötü oldu bizim için. Canım bir kaldı. Üçüncüyü vurayım dedik. Aha. Bunu al. Şu an zıplıyor. Ah be. Arkadaşlar son bir can. Vurdum kafasına. Oh. Son bir canım. Merdivenden çıktım. Ha. Sevgilisi orada, yani kız arkadaşı orada. Şöyle mi yapacağım? Sonuncu. Ah. Arkadaşlar şu an burada videoyu durduruyorum. Arkadaşlar az önce videoyu durdurdum. Şeyim bitti canım. Canım fulleyip girdi. En baştan yapacağız. Geliyor. Şimdi böyle kötü atladım. Böyle kafasına geldi. Allah. Hızlı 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 hızlı. Vuralım şunun kafasına. Tamam. Çok fazla. Hayatta da gene vurdum kafasına. Arkadaşlar gene şurada öldüm ya.
Hızlı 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 hızlı. Şöyle bir tane daha sonuncuyu vuracağım. Aha bitti. Şimdi kız arkadaşını kurtaracağız. Red Ball'un. Oh. Son bir tane kalmıştı, öldüm ama daha üç hakkım var. Birinciyi aldım. İkinciyi de aldım. Üçüncüyü oh. Aha. Oyun bitti. Kız arkadaşını da kurtardık. Oyun bitti. Arkadaşlar videomuz bu kadar da. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.